Değerli yatırımcılar merhabalar. Bugün on Mayıs iki bin on yedi. Ben Soner Kaya, hepinize hayırlı kazançlar diliyorum. Evet, geride kalan günde Fransa Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından küresel piyasalarda risk iştahının artış gösterdiğini izliyoruz değerli yatırımcılar.
Şu anda ben sistemden şey yaptım. Gönderdim.
Volatilite endeksi V I X ya da korku endeksi e, doksan üç yılından bu yana en düşük seviyeye geriledi.
otuz saniye.
Nedir V I X yani korku endeksi? Onu biraz size açıklamaya çalışayım. Chicago Board Option Exchange Volatility Index'tir efendim. Bunun kısaltılmasıdır V I X, V I X yani piyasalardaki korkunun derecesini ölçen bir endeks.
Siz hangi bankayla çalışıyorsunuz şimdi?
Endeks doksan üç yılında Chicago Board of Trade tarafından oluşturulmuş ve başta Amerika dünya takip, dünyada takip edilen önemli göstergelerden birisi olmuştur.
Silivri'deki hepsi karışmasın.
Gerçekten önemlidir.
Silivri'de misiniz Tekirdağ'da Karayel
İnsanın aklına bu korku, e, anketle mi ölçülüyor diye sorular gelebilir. Bu öyle değil. S and P hisse opsiyon fiyatlarını kullanıyor V I X ve opsiyon fiyatlarının piyasa volatilitesi ile ilişkisinden yola çıkarak piyasanın, e, beklenen volatilitesini belirliyor.
Benim o tarafta şeylerim var mı? Tanıdıklar var mı?
Evet, niye opsiyon onu da söyleyelim. Öncelikle opsiyonun kısa bir, e, tanımı yapmak gerekirse bir malı önceden belirlenmiş bir fiyattan alma veya satma hakkını bize veren bir finansal araç.
Belki belki birisi var mı ya? Bir numara.
Örnek olarak bir al-, ev almak istiyorsanız evin fiyatı, her şey hoşunuza gitti.
Ben şimdi ben kodluyorum. Hepsi bir harfli olacak.
Her konuda emlakçı ile anlaştık. Ancak evi eşinize de göstermeniz lazım.
Zonguldak'ın Z'si.
Bunun için emlakçıya şu iki yüz lirayı, kaparoyu alın. üç gün boyunca evi kimseye satmayın diyoruz.
Tamam.
Aslında siz burada evi almadınız.
Zonguldak'ın Z'si.
Evi alma hakkını aldınız.
W.
İşte buna opsiyon deniyor. E, ve bu endeks opsiyon üzerinden genelde ölçüldüğü için de, e, buna bu isim takılmış değerli yatırımcılar.
Adana Adana. Rize.
Evet, yani her zaman bunu söylüyoruz. Korku endeksi, korku endeksi. Bunu anlayamayan yatırımcılar oluyor.
Denizli.
Soruyorlar, kafaları karışmaması için böyle bir tanımlama yapma ihtiyacı hissettim değerli yatırımcılarımıza.
Ceyhan
Evet, Fed'in planında değişiklik olmadığına inanıyor piyasalar ve Trump kaynaklı risklerin de azalmasıyla yeni bir trend başladı ve yakalanan bu havayla birlikte endekslerde yükselişte güvenli limanlara ise satışı beraberinde getirdi.
ve rakam Şifre boş, şifreye giriş
Altın düşüşünü derinleştiriyor ve dolar Japon yeni de yükseliş sürüyor.
yaptık. Şimdi solda girdikten sonra solda hesabım diye bir şey var.
Yani altın ve Japon yeni düşüyor ki ikisi de güvenli liman olarak biliyorsunuz biliniyor. BIST yüz küresel endekslerle a-, e, aynı anda yükselişine devam ediyor, ayak uydurdu ve, e, negatif ayrışmadan uzaklaştı.
Hesapla var. Biraz biraz daha aşağı. Hesaplayı göreceksiniz.
Endekste rekor kırılırken kapanış doksan beş bin üç yüz yirmi üç seviyesinden gerçekleşti.
Hesaplama basın. Hesaplanın altında da anket çıkar.
Piyasaların, e, gözü bugün Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi'de olacak değerli yatırımcılar.
Ankete basalım lütfen.
Evet, yirmi yedi Nisan'da biliyorsunuz faiz kararının ardından açıklamalarda bulunmuştu Draghi.
Yok, ankete basacağız.
Bugün Hollanda parlamentosunda konuşma yapması bekleniyor ve hatırlanacağı üzere Avrupa, e, Merkez Bankası'nın yirmi yedi Nisan'da açıklamış olduğu faiz kararında herhangi bir değişikliğe gidilmemişti.
Ankete basalım. Ad soyad diyor.
Draghi faiz kararının ardından düzenlediği basın toplantısında uzun dönemde faiz oranlarının aynı seviyede veya daha düşük seviyede seyretmesini beklediklerini aktarmıştı.
Evvela yıl giriyoruz.
Daha sonra enflasyon konusunda da vurgu yapmıştı ve Merkez Bankası Başkanı genel olarak yüksek enerji fiyat artışları nedeniyle manşet enflasyonu toparladığını ancak petrolün mevcut gelecekteki fiyatlara dayanarak enflasyonun Nisan ayında tekrardan artabileceğini ifade etmişti.
Şey, e, yukarıdan geliyorsunuz, belli geliyorsunuz. Tıklayınca tepede Mayıs iki bin on yedi çıkar.
Bugün yapacağı konuşmada ise sekiz Haziran'da gerçekleştirilecek Avrupa Merkez Bankası toplantısı varlık alımları ile ilgili ipuçları vermeye çalışacak. Yine son dönemde Avrupa Merkez Bankası'nın tahvil alımlarının azaltacağı yönde çıkan dedikodular nedeniyle Draghi'nin piyasalara vereceği mesajlar önemli. Daha çok güven vermeye, güven aşılamaya çalışacak. Euro dolar da tabii ki yoğun gündemin ardından piyasalardaki risk iştahının arttığı bir dönemde volatilitenin de düştüğü bir anda e, düşüşünü sürdürdü ve Fed üyelerinin konuşmalarıyla birlikte hareket ediyor. Bugün ise Kansas Fed Başkanı George, birinci çeyrekteki yavaş büyümenin kademeli faiz artışını durdurmak için yeterli olmadığını ifade etmesiyle e, hareketlendirmişti piyasaları. Bu görüş üyelerin geçtiğimiz hafta gerçekleştirdiği toplantıda karar metninde yer alan ilk çeyrekte ekonomik aktivitedeki yavaşlamanın geçici olduğu ifadesini desteklemesi açısından önemli ve piyasalar veri akışı açısından yine sakin bir güne giriyor bugün ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi'nin yapacağı konuşma kuru hareketlendirecek.
Ha, ne güzel.
Kurda teknik olarak bir sıfır seksen altı desteği satıcılı seyrin e, devamında kırılabilir ve kırılırsa bir sıfır seksen iki bir sıfır yetmiş yedi destek seviyelerine bir geri çekilme beklenir.
Size baklava yapıyorlar mı?
Toparlanmalarda ise bir sıfır doksan ve bir sıfır doksan beş önemli direnç seviyeleri olacak değerli yatırımcılar Euro dolarda.
T C.
Ve dolar Türk lirasında ise kur adın, kur adına son derece hareketli bir günü geride bırakıyoruz ve dolar e, endeksindeki yükseliş ile birlikte yönünü yeniden yukarıya çeviren kurda üç altmış seviyesi test edildi.
T, T C kağıt.
Dolar endeksi doksan dokuz altmış seviyesini de kırdı ve e, yükselişini doksan dokuz seksenlere taşıdı. Oradan bir geri çekilme yaşadık. Yükselişin bu seviyelerde biraz daha yavaşlamasına rağmen yine devam etmesi beklenebilir ve haftanın kalanında yurt içi piyasalardan yönünü değiştirecek büyük bir gelişme yaşanması beklenmemekte. Dolayısıyla fiyatlamalar dolar endeksine paralel şekilde gider ve üç altmış iki ellinin üzerinde kırılmasıyla birlikte yeni yükseliş koridoru açılacak. üç altmış beş üç altmış altı aralığına taşınabileceğini düşündüğüm bir koridor. Gün içerisinde açıklamalarda e, bulunması beklenen Boston Fed Başkanı Rosengren e, tabii ki yine piyasaları etkileyecek derinden, onu da dinlemekte fayda var. Ve geri çekilmelerde üç elli yedi önemli destek ve bence üç elli yedinin kırılabileceğini düşünmüyorum. E, buradan alım fırsatı görülebilir üç elli yediye gerileme yaşanırsa. BIST yüzde ise geçtiğimiz günü e, artıda kapatmıştık ve geç, endekse rekor ile birlikte yükseliş hareketi doksan altı bin seviyesini bize getirebilir. Sterlin dolarda ise Hazirandaki genel seçimlerin yaklaşmasıyla partiler seçim kampanyalarını hızlandırıyor ve muhalefette İşçi Partisi Başkanı Corbyn seçimlerin yenilenmesi halinde istifa etmeyeceğini ifade etti.
Faturalarınızın geldiği adres.
E, Corbyn ise seçmenlere iyi bir Brexit anlaşması vaat ediyor. Bir anlaşma olamaması durumunda ise ada ülkesini Avrupa Birliği'nden ayırıp ayırmayacağı konusunda net bir ifade kullanmıyor. Muhafazakar Parti ile muhalefetteki İşçi Parti arasında yirmi puana yakın fark son anketlerde de korunuyor. Tabii bu yirmi puana yakın derken yirmi oluyor, on dokuz oluyor, yirmi iki oluyor. Oralarda dolaşıyor. Ancak Amerika tarafında hafta boyunca Fed üyelerini dinlemeye devam ediyoruz ve şu ana kadar üyelerden açık bir Haziran toplantısına yönelik sinyal gelmedi.
Burada seçeneklerden bağlanarak başkayı seçiyorsunuz.
Hep e, imada bulunuyorlar ama açıkça bunu söyleyebilen çıkmadı. İlk çeyrek verilerindeki bozulmanın Fed için önemli olmadığının altı çiziliyor ve teknik olarak yukarı yönlü harekette bir yirmi dokuz elli, bir otuz seviyeleri gündeme gelecek sterlin dolarda değerli yatırımcılar.
Başla.
Geri çekilmelerde bir yirmi dokuz, bir yirmi sekiz altmış ve bir yirmi sekiz destek seviyeleri takipte olmalı. Brent petrole baktığımızda zayıf görünüm geride kalan günde de değişmedi ki değişmesini beklemediğimi sizlerle paylaşmıştım.
Burada gelir durumu ile ilgili bir sayfa olacak.
Haber akışından sonra yoğun olmasına rağmen toparlamanın henüz gelmediğini görüyoruz. Daha önceden anlaşmanın altı ay uzatılacağı gündemdeyken son yapılan açıklamalarda dokuz hatta daha fazla bir uzatma süreci ta- talep edebiliriz açıklaması geldi.
Oldu mu acaba şey?
Yani e, gazı vermeye devam ediyorlar değerli yatırımcılar.
Şey olmadı mı? Toparlamadı mı?
Yine peynir gemisini lafla yürütmeye çalışıyor petrolcüler. OPEC ve OPEC dışı üreticiler toplamda bir nokta sekiz milyon varil kesintiye gittiler. Bu miktarın daha da arttırılması söz konusu olabilir. Genel olarak değerlendirildiğinde anlaşma konusunda tüm par- e, parametrelerin belirsizlik getirdiğini söyleyelim. Ülkelere baktığımızda anlaşmanın uzatılması konusunda istekli görünseler de anlaşmanın muaf anlaşmaya girmek istemeyen ve bundan muaf tutulmak isteyen üreticiler de var.
Yenileme şansı yok mu sayfayı?
Bunlar da an-, anlaşmazlık yaratıyor.
Ha bir şey, o zaman belki bir şeyi doldurmadık. Bir dikkat edin, bildirimli forma kırmızı ile işaret, kırmızı ile işaretli bir yer var mı?
yirmi beş Mayıs'taki ka-, e, görüşmeler, daha doğrusu bu tarihe kadar, görüşmeye kadar gelişecek olan e, görüşmeler diyelim, ön <laughs> görüşmeler diyelim. Cümle biraz tuhaf oldu ama anladınız sanırım. E, bir nebze hareket getirmeye çalışacak.
Yok, bir import daha geldi. Kimse görünsün şu anda.
Teknik olarak doksan, e, kırk dokuz doların altındaki fiyatların satış baskısı e, ile hacmini arttıracağını ve daha da düşük e, seviyelere girecek bir koridor yaratacağını bekliyoruz.
Evet, evet, bunları da dolduruyoruz.
kırk sekiz otuz, kırk sekiz, kırk yedi elli seviyeleri aşağı yönlü baskıyı arttırarak ilerleyecek e, diye düşündüğümüz e, destek seviyeleri. Toparlanmalarda kırk dokuz dolar kırılırsa yukarı doğru tabii ki kırk dokuz elli elli yeni hedefler olabilir. Ancak tekrar söylüyorum değerli yatırımcılar, e, petrolde üretimi kısmak çok kolay bir olay değildir. Nedenini de e, çok kereler anlattım ama e, aramızda yeni üyeler var, yeni arkadaşlar var, bizi önceden dinlemeyen arkadaşlar var. Onlar için tekrar etmek istiyorum.
Açılmış bir petrol kuyusu, bir petrol kuyusu ortalama elli milyon dolar gibi bir maliyetle açılıyor. Bunu söyleyelim.
Hayır.
Açılmış bir petrol kuyusunda sizin hiçbir garantiniz yok. Yani aşağıda bulunan malın çıkarılması çok hızlı bir şekilde olmazsa, bunu eğer engellerseniz, bunu eğer e, bir şekilde e, yavaş çıkartayım diye düşünürseniz, en ufak bir yer hareketinde petrol yeni bir damardan e, veya fay hareketinden kaçabilir ve sizin kuyunuz boşalabilir.
Son bölüme geldim şimdi. Yok.
Böyle riskler vardır.
Yok.
O nedenle açılmış kuyulardaki en büyük şey telaş, e, o malı oradan hızlıca çıkarabilmektir. Bu üç ay sürebilir, üç sene sürebilir, beş sene sürebilir ama tehlike asla geçmez. O nedenle bu üretimi kısma anlaşmaları petrolü çıkarmak mabından değil, te-, petrolü çıkaracak, piyasaya vermeyecek bir şekilde, e, ve depolama maliyetine katlanacak. Bunların hepsi, e, çok kolay çözülebilecek sorunlar değildir.
Şimdi şöyle diyelim. Şimdi yatırım bölümüne geldim ben.
Buradan tekrar etmek istiyorum.
Ee, şekilde yatırım en en rahat ve masrafsız yatırım banka kredi kartıyla.
Ancak ve ancak algı yaratıldığı zaman tabii ki ya biz petrolü kıstık üretimini kardeşim, bu mal azalacak piyasada, tıpkı domateslerin denize dökülmesi gibi düşünün.
Banka kredi kartıyla şu şekilde yatırıyorsunuz.
Domates fiyatlarını arttırıyorlar değil mi?
Tamam dedikten sonra size bankanızdan şifre geliyor.
İşte bu da böyle bir şey.
Onay kodu geliyor. Onay kodunu giriyorsunuz.
Ee, tabii ki petrolü denize atamıyorlar veya yok edemiyorlar.
Ancak bu şekilde
Öyle bir şeyleri yok, şansları yok. Ama daha az çıkarttıklarını söylerken daha çok üretim yapıyorlar bana göre.
Bankanız, bankanız tabii ki garantisi.
Ve bunu bir şekilde raporlarla örtüyorlar.
Sonuçta burada bankanız size size kodu gönderdiği için
Ama bu fazla bir e, anlam ifade etmiyor.
şimdi yatırım
Çünkü şu an alan yok. Alan olmadıktan sonra satanı hiç kimse takmaz. O nedenle buradaki e, manipülatif hareketlere çok dikkat ediniz. Çok uzun vadeli.
burada da bakın para çekme çekmek istediğiniz zaman da oradan çekiyorsunuz.
Ben e, bazı arkadaşlar geliyor bana sorular soruyorlar, diğer şirketlerde çalışanlar.
Para çekmeyi de zaten.
İşte bize petrol aldırıyorlar. Çok uzun vadede çok büyük karlar elde edecek. Girmeyin bu işlere. Çünkü kaldıraçlı işlemlerde üç beş dolar sizi batırmaya yeter değerli yatırımcılar.
Evet.
Unutmayınız ki bu petrol yirmi dolarlardan döndü. Bunu hiç unutmayınız. yirmi dolarları gördü ve çok uzun bir sürede geçmedi bunun üzerinden. Demek ki artık bizim için dip yirmi dolardır.
Ee, kırk sekiz saat içinde düşüyor efendim.
Onun için elli dolardaki veya altmış dolardaki veya kırk dolardaki petrol için çok fazla hayaller kurmayınız.
Ee, kırk sekiz saat içinde düşüyor.
Önünüzü görmeden de büyük işlemler bence açmayınız.
Yok, düşmesi bizim ön hesabımızdan düşmesi anında düşüyor.
Bu size ufak bir tavsiye. Evet, gelelim diğer emtia, sarı belaya, altına.
Hesabın, hayır, sizin işlem hesabınızdan anında düşüyor ama sizin banka hesabı, örnek veriyorum.
Dolar kanadındaki toparlanmayla birlikte ons altının baskı altında kaldığını gördük.
Yapı Kredi'de yatırım yaptığınız Yapı Kredi kartınızla bu hesabı gören bugün yaptığınız işlemi Perşembe günü hesabınıza
Aslında bu doların toparlanmasından çok faiz artış beklentisiyle on yıllıklardaki faizin artışına bağlanabilir. F O M C üyelerinden gelen olumlu mesajlar Haziran ayı faiz artırım ihtimalinin yükselmesi doları güçlendirirken e, tabii ki altını da zayıflatmaya devam ediyor. Dolar endeksinde uzun bir süreyle aşmakta zorlandığı doksan dokuz seviyesini aşmayı başaran e, bir gün gördük ve bu yükselişi getirebilir.
Arzu ederseniz internet bankacılığı kullanıyorsanız İnternet bankacılığıyla E F T yapabilirsiniz.
Amerika on yıllıklarında ise toparlanma devam etti.
Dolarlama, kayıp dolar ya da
Hareketin devamında iki elli seviyesine kadar yükseliş gelebilir. Şu an hemen altında iki ellinin ve iki elli görülürse e, altın bin iki yüze başlayan yolculuğuna devam edecek.
masrafsız olarak anında hesabınıza geçiyor. Hiç bekleme yok. Masrafı da yok. T L olarak da gönderme şansınız var.
Biliyorsunuz bin iki yüz kırktayken bin iki yüz yirmiyi söylemiştik.
Sonuçta T L olarak hesabınıza yansıyor.
bin iki yüz yirmiyi gördük.
Ve rahat.
Şimdi hedef bin iki yüz değerli yatırımcılar.
Dönüşü zaman geri kartınıza karlarınız ise belirteceğiniz banka hesabına gönderin.
Hani altında aman çok düştü buradan biraz alalım diye hareket etmeniz yine demin petrolde anlattığım sıkıntıyı sizlere getirebilir değerli yatırımcılar.
Doları yatırdık bugün. Yaptık iki bin dolar bir ay sonra. Şu an itibariyle on Mayıs, on Haziran tarihinde hesabınızda olacak bin dolar. Siz almak istiyorsunuz beş yüz dolar.
Sakın ola ki e, her e, gördüğünüz fiyatı dip olarak düşünerek işlem yapmayınız.
bin dolarınız paranın geldiği yere geri dönüyor.
Dip görecelidir efendim. Yani deve, deve bir akçe, deve bin akçe derler biliyorsunuz dedelerimiz.
Karınız ise belirteceğiniz şahsi banka hesabınıza dönüyor.
Yani bunun da sebebi şudur. E, hiçbir fiyatı dip, hiçbir fiyatı da tepe olarak algılamamız mümkün değildir.
Yok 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 yok. Hayır hayır. Hiç gerek yok. Hemen yapılıyor.
Göreceli olarak değişen e, konjonktürler, durumlar o fiyatları dip olmaktan çıkartır, daha da dibini gösterir.
Görüntülü zaten veya istediğiniz başka bir banka hesabınıza karlarınızı hiç problem.
O fiyatları tepe olmaktan çıkartır ve daha da tepesini gösterebilir. O nedenle piyasaları takip etmeden fiyata göreceli de, e, olarak işlem açılmamalıdır diye buradan uyaralım tekrar.
Niye risk oranı kaybediyor?
Tabii bunları uyarıyoruz ama bu videolarla, uyarılarla kalmamak istemiyorsanız gelin F X Oro'ya katılın değerli yatırımcılar. Çünkü buradaki bütün uzmanlar size bunları birebir anlatırlar, birebir yardımcı olurlar. İşlem açmadan evvel danışabilirsiniz. Evet, alın almayın demezler belki ama size en azından ipuçlarını net olarak veririz ve bu ipuçlarıyla işlem yapmanıza yardımcı oluruz değerli yatırımcılar.
O başlangıç başlangıç için eğer düşünüyorsanız eğer e, bin dolarla fena değil ama ben diyorum ki benim anladığım kadarıyla şu an hani kapasiteniz var, anlayabilme kapasiteniz var, bu olayı kolay çözebilirsiniz gibi geliyor.
Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. F X Oro sıfır iki yüz on altı dokuz yüz on dokuz otuz altı, sıfır iki yüz on altı dokuz yüz on dokuz otuz altı numaralı telefondan e, ulaşabileceğiniz ve Türkçe konuştuğunuzda, Türkçe sorduğunuzda cevap alabileceğiniz iyi ve lisanslı bir şirkettir.
Ve kartınızda da tabii limit varsa bilemiyorum. Tabii ki beş bin de uygundur ama küçük bir testle başlarsınız. Ee, uygundur yani.
Lisans numarası yüz yirmi altı bölü ondur.
beş bin de uygundur.
E, S I S E C lisansı ve iki bin ondan beridir hiçbir uyarı cezası almamış üç şirketten biridir F X Oro değerli yatırımcılar. Her şeyi bizlere sorabilirsiniz. Para transferleri, hızlı ödeme, e, ödemelerle ilgili sorunlar, işlemler nasıl olabilir, hesap türleri, E C N hesap nedir, nasıl oluyor da sıfır spreadle işlem açılabiliyor, nasıl oluyor da swapsız hesaplar açabiliyorlar.
Sonuçta, sonuçta e, yönlendirme için söyleyecekler. Siz siz karar verebilirsiniz. Platform üzerinden işlemi açmayı öğretecekler size.
Bunların hepsini size arkadaşlarımız anlatır.
Nasıl açabileceğinizi, nasıl kapatabileceğinizi, nasıl limit verebileceğinizi.
bire dört yüz kaldıraç var değerli yatırımcılar. bire dört yüz kaldıraç istemiyorum diyene bire elli kaldıraç da var.
Sonuçta şöyle ki, arkadaş sizi arayıp söyleyebilir.
Bu tamamen tercih sebebidir.
Fikrim budur. Ama içinize sinmiyorsa o işlemi açmak mecburiyetinde değilsiniz.
İstediğiniz kadar kaldıraçla işlem yapabilirsiniz. E, kimse sizi kısıtlamıyor. Teminat sıkıntısı yoktur. elli bin liraya da ihtiyacınız yok. Elinizdeki miktar sermaye neyse ondan başlayabilirsiniz değerli yatırımcılar.
Tabii ki, tabii ki. Yani bunu, bunu şey gibi düşünebilirsiniz.
Bonus, lot iadesi gibi birçok avantajlar var.
Hani e, yavru kuşlar doğar, annesiyle beraberdir ilkin.
Hiç çekinmeden aramıza katılıp gerçek ve güvenilir Forex'in tadını çıkarabilirsiniz.
Uçana kadar öyledir. Merak etmeyin. Uçana kadar bizimlesiniz.
Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyoruz efendim. Bol ve hayırlı